Arkadaşlar selamun aleyküm, hoş geldiniz. Bu videomda birçok kimsenin bilmediği, öğrenince de hayrete düşeceği ve bilim insanlarının da yeni keşfettiği, sürekli namaz kılan bir insanın vücudunda ne gibi değişimler olduğunu ve namaz kılmanın insan sağlığına olan muazzam faydalarını duyduğunuzda o kadar etkileneceksiniz ki, hazırsanız başlayalım inşallah. Bir müminin imanından sonra en çok dikkat etmesi gereken şey namazıdır. Çünkü namazı olmayanın ne dünyası ne de ahireti abad olur. Namazın insan sağlığına olan faydaları son yıllarda bilim insanları tarafından pek çok kez araştırıldı. Bu araştırmalar neticesinde ise namazın insan sağlığına olağanüstü faydalarının olduğu kanıtına varmıştır. Dinimiz İslam'ın insanın maddi ve manevi huzuruna, yaşantısına ve en önemlisi de sağlığına verdiği önemin değerini biçmek mümkün değildir. Allah'ın en büyük hediyesi olan namazın şüphesiz hem dünya hem de ahiretimiz için pek çok faydaları ve hikmetleri vardır. Ancak bize düşen Cenab-ı Hakk'ın emirlerini herhangi bir beklenti ve menfaat sebebiyle değil de sırf O'nun rızası için yapmaktır. Fakat yaptığımız ibadetlerin gizli ikramlarını ve maddi manevi mucizelerini idrak etmekte bizlere manevi bir neşe verir, kul olarak hayretimizi artırır ve imanımızı kuvvetlendirir. İşte namazın insan vücuduna ve dolayısıyla sağlığına olan faydalarından birkaçı şöyledir. Malumunuz namaz günde beş vakit olarak farklı saatlerde takdir edilmiştir. Böylece vücudun devamlı dinamik kalması sağlanmıştır. Şöyle ki, namazın bedene sağladığı hareketler gün içinde bölünmüş, daha dingin, yormayan ama devamlı vücudu ve eklemleri çalıştıran hareketlerdir. Namaz, nafileler hariç farz ve sünnetleriyle günde en az kırk kez bel, diz, dirsek, boyun, sırt, omuz, el ve ayak bileğini çalıştırmaktadır. Dolayısıyla devamlı namaz kılanlarda eklem hareket genişlikleri ileri yaşlarda bile gayet sağlıklı olur. Namaz için takdir edilen vakitlerde de özel bir hikmet vardır. Mesela sabaha karşı metabolizmanın en yüksek hikmeti, namazın en düşük olduğu saatlerde uykuda kalp krizi daha sık görülürken, o saatlerde sabah namazına kalkan kişilerde bu risk ortadan kalkmaktadır. Ayrıca sabah namazı saatlerinde uyanık olan kimselerde vücudu gün boyu dayanıklı ve diri tutan hormonlar salgılanmaktadır. Dolayısıyla bu saatlerde uykuda olanlar bu nimetten çok az faydalanırlar.
Namazın göze olan faydaları. Göz kasları uzak ve yakın bakarken devamlı çalışırlar. Göz merceklerinin kasılmadan görebildiği ve böylelikle rahatlayıp dinlendiği mesafe bir buçuk metre civarındadır. Bu da namaz esnasında gözlerin secde yaptığı yere olan uzaklığıdır. Günde kırk rekat hesabıyla bu dinlenme takriben bir saat tutar ki bu nimet göz için bulunmaz bir sağlık reçetesidir. Gözün arkasında ön kamara adı verilen sıvı dolu bir boşluk bulunur. İşte rükû ve secdeler yapıldıkça bu sıvı devamlı değişmiş olur. Dolayısıyla glokom ve buna benzer vahim göz hastalıkları namaz kılıp secde edenlerde daha az görülmesi bu yüzdendir. Namazın kalbe ve dolaşıma faydaları. Kalbin çalışmasında elektromanyetik eksenler fevkalade önemlidir. Namaz hareketleri sırasında bu eksenler en ideal çizgilere gelir. Hareket halinde kalp atımları hızlanır. Kanı vücudun en ücra yerlerine kadar ulaştıracak şekilde pompalar. Metabolizmanın çalışması için kalbin belli bir tempoda çalışması gerekir. Damar içinde akan kan yatağında akan nehirler gibidir. Akmayan su birikintileri nasıl yosun tutuyorsa, kan dolaşımının yavaşladığı yerlerde de kanda zararlı metabolitler oluşur. Kan dolaşımının hızlanması da hücre yenilenmesini teşvik eder ve vücudu dinç tutar. Rükû ve secdenin faydaları. Rükû ve secdelerde başa daha fazla kan gider. Göz ve kafa derisi namaz kılmaktadır. Kan yıkanan kimselerde kılmayanlara göre seksen kat daha fazla kanlanır. Çünkü bir insanın beyni günde secdeler sayesinde seksen defa kanla yıkanır. İnsan ayaktayken beyne giden ve beyin içi iyi bir besleyici olan glikoz miktarının yüzde yirmi beş, rükû halinde yüzde kırk, secde halinde ise yüzde yetmiş beş oranında olduğu bilinmektedir. Bu da beyni her türlü bunamaya karşı korur. Bunun yanı sıra Mısır'ın başkenti Kahire'de bulunan Ulusal Işın Teknolojisi. Bu Ulusal Işın Teknoloji Merkezi'nde yapılan bir bilimsel araştırma, secde etmenin insanı elektromanyetik dalgaların en çok sebep olduğu hastalıklardan olan kanserden koruduğunu ortaya çıkardı. Işın Teknoloji Merkezi Bölümü Başkanı, Biyoloji Profesörü Muhammed Ziyaeddin Hamid, bu çağda insanların her yönden elektromanyetik dalgalara maruz kaldığını ve bu nedenle daha fazla ışın aldığını belirterek, vücutta biriken bu yükün mutlaka dışarı atılması gerektiğini bildirdi. Yedi azanın yerle teması, yani secde ile elektromanyetik yükünün boşaltıldığı belirtildi. Yine araştırmalarında elektrik yükünün vücuttan sağlıklı bir şekilde atılması için secde anında kıbleye dönmek gerektiğini bildiren profesör, Kabe'nin yeryüzünün merkezi olduğunu ve yeryüzünün merkezine yönelmenin vücuttaki elektrik yükünü dışarı atmak için en uygun pozisyon olduğunu söylüyor.
Namazın ruhumuza olan faydaları, namazlarımızı eda ederek, ayeti kerimenin de haber verdiği gibi aşırılıklardan ve dolayısıyla birçok günahtan uzak kalır, ihtiras ve buna bağlı streslerden de büyük ölçüde kurtuluruz. Namaz kılanlarda tevekkül duygusu otomatik olarak gelişir. Ruh hastalıklarında önemli bir rolü olan vesveseler ve evhamlar da böylece giderilmiş olur. Namazı eda edenler secdeye kapandıkları için aynı zamanda gururlarını da kırarlar. Ahlak açısından en tehlikeli hastalık gururdur ve bütün kavgaların, nefretlerin temelindedir. Namazın hikmeti içinde nefsin bu zalim hastalığı yatar. Namazı bir ibaret ciddiyeti içerisinde devam ettirenlerin gururları secdeye her vardıklarında manevi bir hikmetle törpülenir. Şunu da unutmamak gerekir ki namazın bu faydalarına kavuşmak için namazı vaktinde kılmakla birlikte temizliğe, çok yemek yememeye ve yenilen gıdaların temiz ve helal olmasına da dikkat edilmesi elzemdir. Rabbim namazlarımızı hakkıyla eda edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Bizleri imandan, Kur'an'dan ve namazdan ayırmasın. Amin. Değerli dostlar, küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Öncelikle videolarımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Fakat şöyle bir durum var. Kanalımıza gelen izleyicilerin yüzde seksen sekizi abone olmayan kullanıcılardan oluşmakta. Sizden ricam kanalımızı daha yukarı taşımayı ve daha fazla kardeşimize ulaşmak için kanalımıza abone olmanızı istirham ediyorum. Belli mi olur? Belki Müslüman olmayan kişilerin de Müslüman olmasına vesile oluruz. Efendim sürçülisan ettik. Affola. Yeni bir programda buluşmak ümidiyle hepiniz en emin olan Allahu Teala'ya emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.